Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın yepyeni bir videoya karşınızdayım. Yanımda Berkan var. Berkan uzun zamandır video gelmiyor çünkü Berkan ölmüştü. Berkan geri dirildi. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kardeşim.
Kanka öbür dünyaya gidip gelmek nasıl bir duygu?
Bok gibi.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's
Bu seride ne yapacağız şimdi?
Kanka seride ne yapacağız? Yani ayıp olmasın her boku yapacağız.
Her içinden dışından geçeceğiz dünyanın arkadaşlar.
Aynen. İçinden dışından geçeceğiz.
Bu serinin ilk bölümü her hafta, hatta dur lan dur dur arkadaşlar özel bir kıyak geçeyim. 3 günde bir bu seriden bölüm gelecek arkadaşlar. 3 günde bir bu seriden video gelecek ve her günde Berkan'la video gelecek.
Evet.
Daha çok böyle videonun gelmesi like atıp abone olmayı unutmayın ve şimdi ev yapımına geçiyoruz.
Tamamdır.
Çünkü tahta balta bir boka yaramıyor kanka. Aynı hızda kırıyor elle ya. Anlamadığım şekilde. Şurada taş görmüştüm ben. Nerede? Aha şurada taş var kanka. Orada yanımızda da köy var arkadaşlar. Şu köyü de lootlarız birazdan. Şuradan. Orman ağacı tahtası. Çubuk. Kanka gel yanıma.
Geldim.
Şimdi sana balta veriyorum. Odun kazıyorsun.
Okey.
Hop.
Biz baştan küçük bir ev mi yapacağız yoksa
Baba al kanka. Al al.
kazmaya at.
Al kanka. Attım. Şu da senin olsun.
Adam taşı kendine alıyor. Tahtayı bize veriyor. Şerefsiz.
Sana ben tahta diyorum şey, taş balta verdim oğlum.
Sus! İt oğlu it.
Bende yok bak ondan. Bende balta bile yok. Normal.
Neyse ben şunu bir tutayım.
Oradan şeker kamışı aldım, lazım olur ileride.
Kanka bu ne lan?
Ben köyü lootluyorum. Sen odun kas.
Oh kanka bir şey aldım, yatak aldım buradan.
Koyunlar moyunlar var. Onları da keseyim mi?
Kes. Gerek yok ama olsun ya da kes kanka. 5.
Tamam kayboldu.
Aa burada da var, aldım. Direkt köy nerede köy?
Aa bu ne lan? Aa kanka. Gelsene yanıma.
Gelin kanka, dur geliyorum.
Oha.
Geliyorum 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 geliyorum. Neredesin neredesin neredesin? Neredesin kanka?
Alev topu filan kazma falan filan. Şey buldum lan oğlum. Şey var ya.
Bakayım. Nerede?
Deniz geliyor adam.
Tamam tamam tamam. Oo oo oo. Tamam. Ben yarım portal burayı aklında tut. Nereden geldin sen buraya? Ha, köyün arkasında.
Tamam tamam ya. Şu polisi şuraya yapacağım seni.
Güzel güzel köyün arkasında varmış, tamam. Dokuma tezgah çaldım kanka ben köyün.
İyi yapmışsın. Şu hayvanları keseyim de. Bak.
Kes kanka, ne oldu?
Arada bir kesin düşüyormuş. Üstünde oluyor.
Allah Allah. Kitapları almış kanka.
Çanklar düşük. Düşük de dedim mi? 8'de.
Tamam. O da düşük. Ama yine iyi.
Allah Allah.
Bu işte bir iş var.
<laughs> Bir işte bir bokluk var.
<laughs> Ya ben buradan bir sürü saman topluyorum. Bunlarla ekmek yaparız ve açlık sorununa son buluruz.
Yemek yok ya. Ay şey yok.
Yemek.
Ağaç.
Nasıl yok lan?
Ağaç bulamadım. Aha bambu falan var lan burada.
Cem sen nasıl ağaç bulamadın oğlum?
Heh, yeni buldum daha.
Abi bir sürü elma buldum. Kitap buldum. Kitap buldum.
Yukarıda orada da vardı, oraya çıkmaya üşendim ya. Arka tarafında bir tepelik vardı.
Bakayım. Ben bayağı bir yatak topluyorum kanka ya, lazım olur.
Bende var lan, 5 tane var şu an.
5 tane var. Bakayım. Bende 4 5.
Bu ne?
Bende de 5 var.
Aha yünmüş lan.
Yok ya, lazım olur yani. Yün demiyorum bak, yatak diyorum ha.
Toprak zannettim.
Ben de mi kendime bir balta yapsam ya? Koyunları kazmayla kürekle öldürüyorum kanka.
Şuradan birkaç tane taş alalım. Olmuyor anneciğim, böyle olmuyor.
Hayatı yaşayamıyoruz ya.
Şimdilik kanka şu eve bir yerleşeyim ben.
Tamamdır. Mirsad Ağam bize diamond bulacak.
Document. Diamond.
Mirsad hatırlıyor musun lan? Maden yapıyorduk ya seninle bir ara. Hangi videodaydı? Yapıyordun, diamond'ı buluyordun. <laughs> Herif kokuyu alıyordu ya.
<laughs>
Bildiğin adam Berkan baksana diyordu. Taşın üstüne bakıyordum. Yapıyordu. <laughs> Diamond çıkıyordu.
Kokluyordum kanka, Diamond'ı kokluyordum oğlum.
Şerefsiz. Onun orada olduğunu bilmiyordum. <laughs> He?
Sen Diamond'ı koklayabiliyor musun? Koklayamazsın.
Koklarım <laughs> başka bir şey çıkar orada.
Allah Allah.
Allah Allah.
Kanka 3 demir var, ben bununla kova mı yapsam ya? Ya da yok, dursun az bir şey. Samanlarla ben hemen bir ekmek yapayım şöyle. Hop, 18 ekmek. Şuraya elimdeki boş şeyleri.
Akşam oldu lan.
Akşam oldu, gel kanka.
Dur şu taşları da alayım da. Kaç tane taşım var? 23, 30 tane yaparız.
Okey.
31. <laughs>
<laughs> Gel kanka, gel gel gel. Neredesin?
Geldim. Geldim ya aşağıdayım.
Heh, tamam gel.
Geldim geldim.
Hoş geldin, hoş geldin.
Uç bulduk uç bulduk.
<laughs> Kanka gel yatalım gel.
Bu ne biçim ev lan?
Alamıyorum, köyünün birinden arakladım.
Oo sarı yataklar falanlar filanlar. Hayırdır?
Aga çok da yan yana değil ya, araya boşluk koydum. <laughs>
Koymasa ne olacaktı acaba?
Şş, ekmek attım kanka sana, az bir şey al.
He.
Şuraya bir fırın yapsana kanka, bak nereye yap biliyor musun fırını?
Eyvallah eyvallah.
Gel kanka bak şuraya fırını koy.
Buraya mı istiyorsun? Nerede bu? Heh, buradaymış.
Heh. Kanka altına odun koysana. Tamam. Önemli.
Tamamdır.
Bunlar şurada kalsın. Aa dur. 5 tane daha varmış, koydum. Heh.
Ben ne yapacaktım? Şöyle bir şey yapayım.
Kanka ben madene gidiyorum. Tamam, bende ipeksi dokunuş varmış bu arada. İpeksi dokunuşla şunları alayım mı lan? Alıyorum kanka. Cam araklıyorum ipeksi dokunuşla.
Hiç fark etmez.
Aa buldum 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 ne yapacağımı. Dur bana şey lazım, şey lazım, balta lazım, balta lazım. Normalde speedrunner'da olsam şu an ben kazma yapmıştım da demir balta yapacağım ya.
Balta yapayım. Şunu at at. At bunları.
Neredesin kanka sen?
Oraya değil lan.
Buradasın.
Ha?
Tamam tamam dur bekle. Şunları şöyle çevireyim.
Ben şöyle simetri hastası olduğum için. Her şey düzenli olacak. <laughs>
Bende de aynı, görmüyor musun? Bak iki tane yan yana şöyle yataklar yan yana.
Bir kürek var. Bunu da alayım. Tamamdır, yeterli.
<laughs> Gel buraya bakayım sen, gel gel gel.
Et de pişmiş.
Gel bakayım gel. Amına kodumun golemi. Golemi kesiyorum kanka.
Golem mi öldü?
Golemi öldürüyorum.
Ondan demir mi düşüyordu?
Aynen aynen. Kanka yapma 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 yapma. <laughs> Yapma çekil sen. Bak kaç düştü? 4 düştü. Tamam lazım olur bunlar. Okey.
Şey yaparsın.
Kova falan yaparım ben.
Toprak falan.
Aynen. Kova veya işte kazma. Hani demir balta var zaten. Ya.
Aa!
Hı.
Bak beni bırakıp gitti ya.
<laughs> Tabii oğlum.
Herife bak.
Kanka ben madene gidiyorum. Görüşürüz.
Tamam sen madene git. Oğlum evi nereye yapacağız? Ev mev ya.
Ben şöyle yapıyorum, göstereyim sana.
Evde buraları doldurmak da gerekiyor.
Böyle kanka. Aynen. Büyüklüğü bu.
Ama olsun, sorun değil o. Koyalım.
Ha, çok büyük bir şey değil. İki katlı yaparız bir sonraki bölümde. Şimdi bakalım buralarda maden var mı? Kömür buldum.
Odun toplayayım o zaman ben.
Kömür buldum kanka.
Tamamdır. İyi yapmışsın kardeş. Tamam.
Bunları da alayım.
Şimdi ne yapacaktık? Şöyle bir şey yapacaktık.
Başka... Ha burada kömür. Kanka bir sürü kömür buldum ben ya.
İyi yapmışsın.
Şey yaparız. Akşam zombiler falan ev basmasın diye meşale falan koyarız buraya. Aydınlansın diye.
Kanka buraya beyaz odun mu? O zaman yapayım.
Ben bir tane kırayım, ben olur olmaz.
Sen kova yaptın mı?
Kanka demirlerden.
Yapmadım kanka.
Kova yapsana ben bir şey yapayım bize.
Evet.
Bahçe. Tarla pardon ne var?
Kanka onu şimdi yapma ya.
Bir sonraki gün kalsın yedekte de.
Aynen kalsın.
Evi bitirdikten sonra yaparız.
Şimdi burada lamalar var kanka. Bana tükürmediler ama. Başka şuradaki koyunları öldüreyim. Yemek yahu yemek.
İyi odun var yine ya.
Hoppa, başka ha şuradakini de öldüreyim. Koyun gel buraya koyun. Hoppa. Bu da öldü kanka. Ha bir tane de domuz buldum orada. Domuz gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Hoppa. Ha buna kazınca şey oluyor ya.
Ne oluyor?
Kanka altın kazma var bende. O Nether portalından. İpeksi dokunuş var onda.
Ha.
Mesela camı kırıyorsun gelmiyor ya. Bunu kırdığın zaman cam geliyor ama kömür kırdığın zaman kömür blok olarak geliyor. Normal kömür olarak gelmiyor.
Ha, İpeksi dokunuş.
İpeksi dokunuş var. O yüzden bu biraz sıkıntılı bir kazma. Yani bu kazmayı her bokta kullanamam. Mesela buz alabiliyorsun ama bu kazmayı. Normalde buz kırdığın zaman su oluyor ya.
Evet.
Bunu alabiliyorsun. Hop. Ben bu kazmayı chest'e koyayım kanka. Eve bir chest yapak.
Yapsana ya benim odun üstü. Lan oğlum lag var ya.
Bana da girdi, bana da girdi. Hop.
Biliyor musun ben daha kahvaltı bile yapmadım.
<laughs> Biliyorum. <laughs> Demiştim.
Ha, aynen.
Ben senin bir yanına geleyim.
Ev neredeydi lan? Ha, tamam. Ya
Kanka şuradan unutmadan ben bir game rule çekeyim de. Hani ölünce gidiyor ya eşyalar gitmesin. Heh tamam. Şimdi. Kanka nasıl ya? Neresi eve benziyor kanka? İlla ben mi yapayım? Orada sesin yok senin.
nasıl yok lan?
Heh var. Niye konuşmuyorsun oğlum?
<laughs> Odaklandım yandan. Bak nasıl biliyor musun? Acayip arada bir kasma giriyor.
Allah Allah bende niye yok?
Belki de uygulamadandır ya.
Olabilir bilmiyorum.
Arkada çalışan bir sürü uygulama var. Ev niye bu kadar şey şeyinde? Oğlum kapı yapmayacak mısın eve? İki tane kapı koyalım şuraya.
Kanka bitti benim odun, odun ver bana.
Ya da şuraya kapı koyalım. Kapıyı buraya koysak ya kanka.
Nereye kanka?
Buraya.
Ortalı oldu mu bu? 4. 4 tamam.
Fuck you.
<laughs> Ne oldu?
Niye kırıyorsun?
Onunla kazdım ya, unuttum.
Bak.
Baksana şuraya.
Nereye?
Sandığa yerine koydum lan, şaka yaptım.
Yarısını kırmışsın.
Lan sadece cam topladım oğlum.
Yani yine oluyor.
Şerefsizin oğlu. Ula puşt. Ula peşto diyorlar ya.
<laughs>
<laughs> Şunu alsana kanka.
Dur alacağım dur. Şurayı şöyle yapayım da. Hadi.
Al attım.
Oh!
Oh.
<laughs>
Gel buraya. <laughs> Hatırlıyor musun?
Şuradan senin verdiğin camları koyayım.
Ulan şu düştüğümüz hallere bak.
Burada ben açıktan koşamıyormuşum kanka.
I'm sorry.
<laughs>
<laughs>
Nerede benim ekmeklerim ya? Heh.
Ekmekle.
Ehmek ehmek çarpılırsın ha. Diyeceğim, bizim tuvaletimiz nerede?
Yani lan yere döküyorsun yere.
Bizim tuvalet odamız yok.
Yere döküyorsun yere.
Aga sen de döküyorsun. <laughs> Şerefsiz.
Ama ben şeyim.
Konuşamadı. <laughs> Uyu uyu uyu.
Uyuyacak mısın peşto?
Uyu lan.
Akşam mı oldu?
Evet.
Yok olmadı.
O yüzden mi uyuyabiliyorsun? Heh.
<laughs>
Sabah oldu. Böyle.
Oo.
Yine yangınlar yine ben.
Lan peş.
Aha da bak şuradan aynen.
Al şunları.
Oba ne kadar. Kanka bana bir tane taş balta yapsana, vallahi gına geldi biliyor musun?
Taş al.
Ha.
Al.
Ha bitmiş o.
Bitmiş mi? Tamam ben yaparım şimdi sana. Kılıcın falan var mı?
Kılıcım yok da balta attım ya, balta da saldırdım ben. Şöyle.
Dur sana 2 dakika geliyorum.
Tamam.
Tuvaletim geldi kusura bakmayın.
<laughs>
<laughs>
Yine yangınlar yine ben. Aa, bunları kırmayı unutmuşum. Bunları bir kıralım ya. Ya ver, Berkan verdim baltanın amına koyayım. 2 dakikada kırıldı ya.
Yine yangınlar iyi.
Berkan.
Heh,
Vereceğim baltanın ağzına sıçayım.
verdim ya oğlum balta.
Ağzına sıçayım ben vereceğim baltanı.
Yeni balta yaptım atmadım mı ben sana?
Atmadım.
Ha, al.
Ver. Larnenin orada. Oğlum yere düşüyordu. <laughs>
<laughs> Ya profesyonel tutar sıkıntı yok.
Sen sıkıntı etme konuları.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır.
Ba. Al.
Ne alayım oğlum? Kanka kaç yeter. <laughs> Kanka yeter.
Tamam.
Lan Enderman sesi duydum. <gasps> Ender abi. Ender abi gel buraya, Ender abi, Ender abi.
Ender abi. Ender'an abi. Senderay abi.
Aha, aha burada bak, burada bak.
Ya öldürdü ya. Düştüm içinden.
Ben de onu öldürdüm. Hayır.
Ya amına kodumun inderiz.
Ses çok kötü ya.
Vallahi. Yine değil. Böyle gırtlaklayasın geliyor Ender abi değil mi?
Hmm.
Bir de içinden inci de çıkarmadı ya orospu.
Kaç dakika oldu lan bu video?
Ya bilmiyorum, 20 dakika oldu herhalde.
Ama cam yetmeyecek.
Cam yetmeyecek mi?
Aklıma başka bir şey geldi, bir şey yapıyorum. Cam yetmeyecek.
Lan oğlum dolu camdan dolu.
Dur, ince cam olacak.
Kum var.
Tamam, ince cam yapalım. Ev cam yap, sonra ince yapacağım. Bir şey geldi ev yapmaktan. Daraltı.
Vay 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 vay.
Vay bakayım.
Neydi o Kurtlar Vadisi'nde şey var, neydi o? Sadece özel göz Ender.
<laughs> Şey kanka kutsal damacana.
Al.
Ver. Heh şöyle. Şimdi başka.
Ay.
Buradan.
Sadece özel göz.
Sadece öyle orospu çocuğu.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz herif ya.
Terbiyesiz olmuşsun, haberimiz yok kardeş.
Bize niye haber etmedin la? <laughs> Tamam bro, tamam bro. Eyvallah eyvallah.
Eyvallah eyvallah.
Eyvallah eyvallah. <laughs> Dur.
Eyvallah eyvallah.
Şöyle hop. Hop.
Şöyle. Tamam. Oğlum kömür mömür toplamamışım ben hiç ya.
Niye?
Şu tepede kömür var. Ama almaya üşeniyorum şu an. Oraya çıkacağız da.
İşte bu.
Sanki craft ver.
Arkadaşlar bugün bu kadar da evi yaptık. Bir sonraki bölümde eve ben ikinci kat çıkarım büyük ihtimalle ya da maden ararız Berkan'la. Olmadı yarın Nether portalını tamamlamaya çalışırız. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Berkan kanalını açıklamalarda ya da kartlara koyarım. Eğer unuttuysam da Berkan Yevez yazıp bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Hadi be, ne kadar kömür çıktı.
Bu gece. He? Ve bir sonraki videoda lan söyledim burayı dur. Heh. Görüşmek üzere.
Ömer Şil.
Görüşmek üzere. Ya. Kanka sesini sikeceğim ama.